Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sele zeytinin pratik saklama yolunu göstereceğim bu videoda size. Bunları seleden çıkardıktan sonra çeşmenin altında güzelce yıkıyoruz ve temiz bir bezle suyunu aldırdıktan sonra böyle bir tepsiye koyup balkona koyuyoruz ve yaklaşık 10 gün kadar böyle balkonda duruyor arkadaşlar. Bu hale geliyor. Suyunu da çekiyor hafif. Şöyle biraz buruşuyor zeytinlerimiz. Şimdi bu hale geldikten sonra normalde bunu bidonların içine toplayıp üzerine çiçek yağı koyup ve limon dilimleriyle bidonumuzu kapatıyorduk ve bu şekilde bir yıl içinde saklayıp tüketiyorduk. Şimdi bu sene farklı bir yöntemimiz var. Zeytinler böyle 10 gün dışarıda durduktan sonra yenmeye hazır hale geliyorlar. Artık tatlandı zeytinimiz. Şimdi bunu saklarken bu yıl bidonda değil de bakın şöyle poşetlere, bunlar buzdolabı poşetleri, İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ben böyle yaklaşık yarımşar kiloluk, 1 kiloluk böyle hazırlıyorum. Bunları dip frize koyacağım arkadaşlar. Eğer buzdolabınızda yer varsa buzluğunda saklayabilirsiniz. Dip friz varsa onun içinde de saklayabilirsiniz, yeriniz varsa eğer. Şimdi normalde böyle buzdolabı poşetine koyuyorum. Bir de böyle plastik kaplarım var. Bunları da böyle bir yemeklik olacak şekilde, yani açtığımızda kahvaltı kasesine koyabilecek şekilde. Bunu da böyle bu kaplara yerleştiriyorum ve ağızlarını böyle güzelce kapatıyorum. Bu bir yemeklik hazır halde. Bütün olarak çözdürmektense şöyle birer poşet halinde bunları böyle doldurup buzluğa atacağım. İstediğiniz zaman bunu çıkarıp tüketebilirsiniz. Tabii bu buzlu olacağı için buzu çözüldükten sonra bu şekilde kapatıp böyle buzdolabında saklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu zeytinimizin pratik saklama yolu. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyelim. Zeytinimizi buzlukta herhangi bir şey olmayacağı için istediğimiz zaman çıkarıp yiyebiliriz. Üzerine zeytinyağı, çiçek yağı döküp limon sıkıp tüketebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.